Şöyle bir hikaye var. İşçi Süleyman adında bir adam bir gün çok yorgun bir şekilde işinden çıkar. Gerçekten artık adım atacak hali yoktur işçi Süleyman'ın ve evine gelir. Kapıdan içeri zorla girer. Artık o kadar yorulmuştur ki işte hani mecali yoktur. Bir kelime, bir söz daha söylemeye mecali yoktur. Ve bir koltuğa oturur, derin bir nefes alır. Artık yerinden kalkıp su içmeye dahi gücü yoktur. O sırada çocuğu yanından gelir. "Baba benimle biraz oynar mısın?" diye seslenir. Şimdi baba İşçi Süleyman zaten çok yorgundur. Zaten adım atacak dahi hali yoktur. Çocuğunla da ilgilenmesi gerekmektedir. Biraz düşünür. Sonra hemen yan taraftaki sehpanın üzerindeki dünya atlası dikkatini çeker. Düşünür o sırada der ki madem benim biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Ben bu dünya atlasını alayım. Alır dünya atlasını, parçalar ve çocuğa verir. Der ki bu dünya haritasını bana tekrardan düzenle, toparla, getir. Seninle oynamayı kabul ediyorum. Böylelikle biraz zaman kazanacaktır. En azından biraz da böyle yatıp dinlenmeye vakti olacaktır. Tabii çocuk alır hemen onu, geçer öbür odaya. İşçi Süleyman bu sırada üzerini değiştirir, yatar, koltukta tam dinlenecektir. Tam kafasını koymuştur ki çocuk koşarak gelir. Baba der, ben bunu düzelttim. Adam şok geçirir. Yani biraz önce parçalara paramparça yaptığı bir dünyayı çocuk 5 dakika içerisinde toparlayıp gelmiştir. Döner, bunu nasıl yaptın, bunu nasıl becerdin diye sorunca çocuk şöyle bir cevap verir İşçi Süleyman'a. Der ki dünya atlasının arkasında bir insan resmi vardı ve ben o insanı düzeltince dünya düzeldi. Bizim için her şey insanı eğitmekten geçmektedir. Ve biz 130 yıllık eğitim geleneği olan Marmara Üniversitesi ailesi olarak önce insan diyoruz ve önce insanı eğitme noktasında hareket ediyoruz. Bu yüzden de buradan bütün üniversiteye gidecek olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize eğitim öğretim hayatlarında ben başarılar diliyorum. Ailenize, GENÇ İZ ailenize çok teşekkür ediyorum. Bence çok güzel bir program yapıyorsunuz. En azından gençliğe hitap eden bir programda üniversitelere yer vermiş olmanız ve bizleri buraya getirmiş olmanız bizim için çok değerli. Tekrar çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz konuk olup bizi aydınlattığınız için.